Merhaba, bugün bir yeni bir video ile geldim. Uzun süredir hep kitap alışveriş videoları vesaire çekiyordum. Bu sefer bir kitap yorumu videosuyla geldim. Aslında ben Savaş ve Barış'ın <laughs> videosunu çekmeyi düşünmüyordum. Ama son kısım, okuduğum son kısımdan etkilenerek bu videoyu çekmeye karar verdim. Normalde daha önce Stephanie Garber ve e, Alex Stern serisine video çekmeyi düşünüyordum. Ama bu kitabı, bu seriyi bitirdim ve o seriye öncelik verme kararı verdim. Çünkü son kısımdan birlikte sohbet etmemiz gerektiğini düşündüm. Bir tane takipçimle zaten konuşmuştuk. Bana demişti hani çok kalınlar ama akıcılar ve okuması zevkli demişti. O yüzden hem sohbet etmek hem de düşüncelerimi paylaşmak istedim. İlk kitabı iki bin yirmi üçte okumuştum. Zaten iki bin yirmi üçün okuduklarımda da bu kitaptan bahsetmiştim. Birinci kitabın e, ben Haziran ayında başladım, Aralık ayında bitirdim. Bu kitabı da Ocak'ta başlayıp Mayıs'ta bitirdim. Yani bayağı bir süredir aslında okuyorum ve bitirince böyle bir farklı hissettim. Çünkü çok uzun süredir birlikteyim bu kitapla ve karakterleriyle. Çok hani bitirdikten sonra çok ara vermedim. Çünkü karakterleri unutmak istemedim. Olay örgüsünün nerede kaldığını unutmak istemedim. O yüzden direkt başladım. Çapraz okumayla vesaire okuduğum için genelde uzun sürdüğünü söyleyebilirim. Bu kitabın başında e, kitaba giriş yapmadan önce çeviri, işte Tolstoy'un kendi bahsettiği birkaç tane konu var. Onlara değinmiş ve bence o konu, o kısımları bahsetmeleri, o kısımları koymaları hoşuma gidiyor. Can Yayınları'nın ayrıntıları, girdiği şeyler hoşuma gidiyor. O yüzden Can Yayınları'nın çevirilerini genelde severim. Ve koyduğu kısımları. Birinci kısımda bel-, e, daha önce bilmediğim şeyler vardı. Onları okumak bu yüzden zevkliydi. Mesela Savaş ve Barış, Savaş ve Barış ismini almadan önce yazar üç kere, yani iki kere ismini değiştiriyor. İlk olarak bin sekiz yüz beş, sonra iyi biten her şey iyidir ve en son Savaş ve Barış ismini alıyor. Bunu daha önce duymamıştım. Zaten bununla ilgili bir short videosu çekmiştim. Onun dışında yazar ne şiir, ne tarih, ne roman olduğunu kabul ediyor. Hiçbirinin olduğunu kabul etmiyor bu kitabın. Zaten okurken onu hissediyorsunuz. Biraz tarihi bilgiler içerse de, hani aralara tarih kitabı gibi bir havası sahip olsa da çoğu kısımda roman gibi bir havası da var. Tamamıyla tek bir sınıfta bence de bulunmadığını düşünüyorum ama temel olarak roman hissini daha çok veren bir kitap. Yazarın hepsine sığdırmak istemediğini belirten bir konuşması, anlatısı vardı. O kısımda bu yüzden sevmiştim. Bir de, e, çeviri olayında da Zeki Baştımar ile Nazım Hikmet çeviriyor. Ama ilk çevrildiği dönemde Rusçadan onlar çeviriyor diye biliyorum. E, ilk çevirdiği dönemde Nazım Hikmet hapise giriyor. Bu elli olaylar oluyor. Bu yüzden Nazım Hikmet'in ismini koymuyorlar, yasaklıyorlar. Sonradan ona hitaben onun da ismi eklenerek tekrardan basılıyor tabii ki de. Bu ayrıntı da hoşuma giden bir ayrıntıydı. Ondan bahsetmek istemiştim. Kitap temelde beş, dört beş tane ailenin Savaş döneminde neler yaşadığı, e, ilk başta hani ailelerin ilişkileri vesairesini görüyorsunuz kitabın ilk bölümlerinde. Sonra savaşa gidiyorlar, oradaki atmosferi vesaire gösteriyor. Temel olarak neler yaşadılar hayatları boyunca üç dört tane aile, dört beş tane, kaç sayısını bilmiyorum. E, ailenin neler yaşadığını okuyoruz kısacası. O yüzden hani karakterleri, şunu sevdim, bu böyle oldu, olay örgüsüne girmeyi düşünmüyorum. Daha çok bana ne mesaj vermek istiyor, ona girmek istiyorum. Genel olarak çünkü herkes bir savaş ve barışı birazcık da olsa hakim olduğunu düşünüyorum. Zaten onlar biraz daha ayrıntıya giriyor. Karakterleri sevmek vesaire veya kitabın konusu değil bence. Asıl ana teması daha farklı şeylere değinmek olduğu için ben de öyle yapmak istiyorum. Ama onun dışında en sevdiğim karakteri sorsanız Prens Andrei'yi sevmiştim. O sevdiğim bir karakterdi. Onun dışında da birkaç tane sevdiğim karakter oldu ama Pierre'i hiç sevmediğimi söyleyebilirim. Hiçbir zaman onu sevemedim, bilmiyorum. Seveniniz illaki vardır ama ben sevemedim. Neyse, temel olarak sevdiğim ve sevmediğim karakterden bahsettikten sonra ikinci kitap zaten kaldığı yerden devam ediyor. Ayrı gibi değiller. Sadece bölmüşler. Bölmek de iyi oluyor. Bunları bile taşıyıp okuması zor oluyor zaten. Onun dışında zaten e, bölümler bölünmüş. Savaş kısımlarında mesela şeyi okumuyorsunuz. Savaştılar işte şöyle çarpıştılar böyle çarpıştılardan çok. Baştaki adam mesela Napolyon veya işte Rusya'nın başındaki adam bir emir veriyor, bir şey veriyor. Ama e, yaşanan olaydan mesaj geç iletiliyor veya tam olaya hakim olmadığı için baştaki adam oradaki karışıklıklar oluyor. Herkes mesela korkan insanlar kaçıyor. Oradaki karamsarlığı ve işte asıl gerçekçiliği veren şeyleri çok iyi yansıttığını düşünüyorum. Çünkü mesela sonuçta herkes korkusuzca savaşmıyor. Genelde insanlar çok korkuyor. Çok korkunç bir ortamdan bahsediyoruz çünkü savaş dediğimizde. Korkup kaçtıklarını okuyorsunuz. Oradaki mücadelesini, yaralandıklarında neler olduğunu, ne kadar kötü şartlarda e, tedavi olduklarını vesaire de görüyorsunuz. Böyle hani savaş kısmında çok ayrıntıya girmiyor ama temel olarak nasıl bir şey olduğunu daha gerçekçi ve daha iyi yansıttığını düşünüyorum çoğu tarihi kitaptan vesaireden. Hani kan, vahşet, öldürme kısımlarına pek girmemiş. Onun dışında ondan çok bir insanın o durumdaki iç yüzüne, iç duygularına daha çok değindiğini düşünüyorum. Onun dışında işte mesela e, genelde ne deniyor? İşte Napolyon şöyle şöyle karar verdi ve bu yüzden savaş bu şekilde ilerledi tarzında yorumlar yapılabiliyor. Ama aslında bence e, kitapta zaten yazar da onu belirtiyor. Baştaki adamın veya toplumun belirlediği hareketlerle değil de daha çok o an gelişen şeylerle daha çok durumların şekillendiğini belirtiyor. Mesela tarihçilerin Napolyon böyle böyle yaptı, çok büyük bir başarı elde etti, bundan dolayı böyle yaptı. Veya işte şu şuradan şu şekilde geri çekiliyordu. Bunun sebebi şuydu şuydu diyor mesela. Ama aslında yazar şunu belirtiyor. Her şey belli bir sebepten dolayı gelişmiyor aslında. O anki durum ve e, insanların yaşadığı durum, davranışlarından vesaire kaynaklı her şeye anlam yüklememize gerek olmadığını, bazı şeylerin özgürlüğümüzden değil zorunluluğumuzdan kaynaklandığını söylüyor. Bu açıdan da sevdiğim kısımları olmuştu. Tabii aile ilişkileri kısımlarında da severek okuduğumu söyleyebilirim. Son kitim, son kısımda epilog diye bir kısım var. Epilog da yazarın ben veda ediyorum konuşması gibi bir şey aslında. Epilog iki kısımdan oluşuyordu. Birinci ve ikinci kısım. Birinci kısım daha çok karakterlerin sonlarına odaklanan bir kısımdı. Orayı da sevdim bu arada. Ama ikinci kısım beni bu videoyu çekmeye iten şey, ben, beni bu videoyu çekmeye iten şey ikinci kısmıydı epilog. İkinci kısımda e, roman havasını kaybedip daha felsefik bir kitaba dönüyordu. Felsefik bir düşünceyi, bu kitabın taşıdığı asıl düşünceyi bize veriyordu. Bu yüzden çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kısaltılmış metinlerde orası konmamış olabilir ama bence en önemli kısmıydı ve bulunması kesinlikle, okunması gere- kesinlikle gereken kısım olduğunu düşünüyorum. Çünkü kitabın, ben mesela açıkçası kitabı nasıl okudum? beş altı tane ailenin, her seferinde de sayıyı farklı söylüyorum bu arada <laughs> kaç aile olduğu konusunda. dört beş diyeyim ben daha doğrusu. dört beş ailenin neler yaşadı, savaş zamanında veya aile ilişkilerinde neler yaşamışlar, ne gibi durumlara düşmüşler, kafa karışıklıkları vesairelerine değinmiş akıcı güzel bir roman okuyorsunuz hissi var. Ama son kısım bu düşünceyi daha çok kırıyor ve az önce savaşla ilgili bahsettiğim şeyleri tam ana olayını anlatıyor. Yani ben ne anlattım, işte ben ne anlattım ve neden böyle bir şeyi bu şekilde anlattığımın daha felsefik, daha e, ana düşüncesini anlatan bir kısımdı. O yüzden beni çok etkiledi. Kısacası tarihteki özgürlük ve e, özgürlük ve bağımlılık, zorunluluk kavramlarına değindiğini düşünüyorum. Bir kolumuzu kaldırmayı bile özgür bir hareket olarak yaptığımızı düşünmemize rağmen pek çok unsura bağlı ve bu yüzden belli zorunluluklar çerçevesinde gerçekleşiyor. Yani her eylemimizde aslında tamamıyla özgür değiliz. Baştaki bir adam bir karar verdiğinde, özgür ol bir karar verdiğini düşündüğünde bile belli bir zorunluluklara, belli bir olay çerçevesinde bağlı kalarak yapması gerekiyor. Tarihi olarak ben tarihi belirttiğimde veya başka biri belirttiğinde kendi düşüncelerine veya kişisel fikirlerine göre belirtiyor. Bu yüzden her kişinin belirttiği şekilde farklı oluyor tarihi düşünceler ve tarihi olaylar. Bu yüzden aslında özgürlüğe değil daha çok zorunluluklara göre şekillendiğini, kişisel düşüncelere göre şekillendiğini belirtiyoruz. Son kısımdaki bir kısım var. Yani son kitabın son kısmında bir cümle var. Bu benim için daha böyle önem taşıdığını düşünüyorum. Orayı yüzden okumak istiyorum. Okuduktan sonra mesela birkaç kısımdan da daha bahsedebilirim.
Doğru dünyanın hareket doğru dünyanın hareketini biz duymuyoruz ama onun hareketsizliğini kabul etmekle saçmaya, hissetmediğimiz bir hareketi kabul etmekle ise yasalara varırız. Diyorsa tarihte de yeni tez, doğru bağımlılığımızı biz duymuyoruz ama özgürlüğümüzü kabul etmekle saçmaya, dış dünyaya, zamana, çeşitli nedenlere bağlılığımızı kabul etmekle ise yasalara varırız diyor. Önce mekanın hareketsizliğini düşünmekten vazgeçmek, duymadığımız bir hareketi kabul etmek gerekiyordu. Burada yine aynı şekilde varsayımsal bir özgürlükten vazgeçmek, duymadığımız bir bağımlılığı kabul etmek gerekiyor. Yani aslında tamamıyla özgür olamadığımızı ve belli zorunluluklar, belli bağımlılıklar çerçevesinde eylemlerimizi gerçekleştirdiğimiz konusunda bence değindiğini düşünüyorum. Bu yüzden aslında tarihi belirtirken de baştaki adama, mesela Napolyon'a değil, Napolyon'a tamamıyla bağlı olduğunu söyleyemeyiz veya topluma tamamen bağlı olduğunu söyleyemeyiz. Kişisel yorumlara vesairelere çok bağımlı olduğunu belirtiyor. Ama temel olarak aslında her şeyin özgür bir kavramımızın bulunmadığını, daha çok bağımlılıklarımıza göre vesaire her olayın ilerlediğini, tarihin de buna göre şekillendiğini belirtiyor. Ve bu yüzden bence son kısım çok önemliydi. Kitap benim için normal bir kitap olarak geçiyordu ama son kısımda okuduklarım sayesinde kitap benim için çok farklı bir anlam kazandı ve kesinlikle daha yüksek bir yere sahip oldu. Beklentilerimi daha çok karşıladı bu şekilde. Çünkü kitapta da aslında okuduğumuz şeylerin nasıl anlam kazandığını son kısımdaki kısımda vermişti. Ben bu şekilde düşündüm. Yani hareketlerimizin bağımsızlığını vesaire. Farklı bir düşünce yapısına sahipseniz veya bence böyle bir mesaj vermek istiyordu diyorsanız belirtebilirsiniz. Sohbet etmekten çok zevk alırım. Ben ama böyle bir mesaj verdiğini düşünüyorum. Böyle bir mesaj verdiğini düşündüğüm için de kitap ekstra beni etkiledi sonradan, son okuduğum kısımda. Bu yüzden hatta bitirdiğimde bir tık üzüldüm. Ama bitirdiğim için tamamen üzgün değilim. Çünkü çok kalındı ve onun mutluluğunu da yaşıyorum. bin sekiz yüz civarı bir sayfa çünkü. Birinci kitap dokuz yüz kırk, ikinci kitap dokuz yüz otuz dört sayfa. Ama hani gereksizdi veya şurası sıkıcıydı dediğim bir kısım olmadı. Suç ve Ceza'da mesela o hissi bir kısımda yaşamıştım. Ama bunda öyle bir düşüncem olmadı. Çok severek okudum. Eğer kitap okumayı seviyorsanız ve hani böyle çok sıkılmıyorsanız, yeni başlamadıysanız bence kesinlikle iki cilt olarak okumanız gerektiğini düşünüyorum. O sondaki verdiği detayı eğer kitap alıyorsanız almadan önce bakıp almanızı tercih ederim. Çünkü o epilogda bahsettiği kısım bence en önemli kısmıydı. Bu şekildeydi. Sonunda bir yorum videosuyla gelebildim. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda da eğer okuduysanız veya eğer okumadıysanız, okumadıysanız sorularınızı, okuduysanız da fikirlerinizi, düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.